Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. En son iki bin yirmi dördün, e, bu dönemlerinde çektiğim bir video vardı arkadaşlar ustalıkla ilgili. E, güncel ustalığımızı revize edeceğiz arkadaşlar. Çünkü artık oyun daha farklı yerlere gitmeye başladı. Biz de malum değiştirmemiz lazım artık bazı şeyleri. E, şurada ufak bir değişiklik yapacağım arkadaşlar. Sadece bu yani. Klasik benim kullandığım ustalık bu. Şöyle bir ayar yapacağız. Şunu geri alalım şöyle bir. Şimdi vermeye başlayalım burada. Buraya birer tane vereceğiz. Buna bir tane verelim. Ah, yanlış yaptık ya. Şöyle kafam karıştı ya. Delmeye bir tane verelim. Düşük isabet bir tane. Ve düşük zalimliğe de bir tane veriyoruz. Burayı fullliyoruz arkadaşlar isabeti. Her zaman olduğu gibi burası full. İsabet kritik puanımızı artırıyor arkadaşlar. Yani daha çok kritik vurmamıza yardımcı olacak bir ustalık. Bunu full diyoruz. Zalimliği de full diyoruz. Bu da kritik vurduğumuz zaman hasarımızın artmasına yarayan bir ustalık. Güzel de kredi gidiyor bu arada. Ufak ufak olsa da. Keşke şunları hep ücretsiz yapsalar, ne kadar güzel olur. Camdan topu fullüyorum arkadaşlar. Sal-, e, saldırımız bir tık da olsa artıyor. Camdan top. Belli bir miktar sağlığımızdan feda ediyoruz ama hiç önemli değil bu. Ben her zaman açıyorum yani camdan top. Evet, geldik arkadaşlar çaresizliği. Artık arkadaşlar bundan sonra çaresizlik full olarak oynayacağım ben. Çaresizliğimi fullüyorum ben. Evet. Derin yaraları düşünmüyorum. Cesarete bir tane veriyoruz arkadaşlar. Bir tane versek yüzde on veriyor. Tamam, yüzde on yeterlidir. Delmeyi iki yapıyoruz. Evet, bu şekilde.
Aslında cesareti fullemek isterim buraları ama buraları bozmak da istemiyorum ya. Şuralardan birer tane kırpsak mı, ne yapsak? İki tane, e, kaç ustalık kırpmamız lazım? İki, üç tane ustalık. Ya şu, bu şekilde bir denememiz lazım artık. Bakalım. Bu şekilde deneyeceğiz arkadaşlar. Güncel ustamı, ustalığımız bu şekilde olacak. Dediğim gibi cesareti birde bırakacağız. Delmeyi de ikide ikiye çıkardık. Yani yüzde elli sağlığın altına da pek fazla düşmeyelim gerçi yani. Geç düşersek de zaten ne olacak, o kadar da mühim değil. Ama çaresizlik önemli arkadaşlar artık, çünkü iyileşmeler falan oluyor. Zayıflatıcı çok veren hero'lar var. En azından mesela şöyle baktığımız zaman yüzde on beş demiş. yüzde on beş. Ne demek bu yüzde on beş? Ee, altı tane, beş tane olsa yetmiş beş. altı tane seksen, doksan. Yani altı tane zayıflatıcı verdiğimiz zaman arkadaşlar yüzde doksan daha az iyileşecek. Neredeyse hemen hemen iyileşmesini kapatacak yani. Bazı yerlere çok işe yaramaya başladı bunlar. O yüzden çaresizlik bir tık daha önemli olmaya başladı. Diğerlerini de değiştiremem zaten bunlar artık. Millet yerinde kalıp beş yapıyor yani. Ustalıklar yetmiyor arkadaşlar. Ya kabam artık bu ustalıkları çoğaltması lazım. Yani burada ben çevikliğimi azaltamam. Afallatma zaten azaltılamaz. Mistik ustalığı belki kapatırım. Ama mistik ustalık da önemli bazı yerlerde. Yani neticede arkadaşlar ustalık sayısı gerçekten az. Yeterli değil artık, kabam bir ara bunu da bir ayarlasa iyi olacak. Yani yeni ustalıklar mı getiriyor? Aslında yeni ustalıklar da geldi artık. Ee, Nekropol'de falan verdiler ustalık ama dediğim gibi artık yeterli değil. Seviyelere de koydular ama onlar da seviyeler çok yavaş ilerliyoruz. Bakın daha altmış iki seviyedeyiz. Dediğim gibi biraz zaman alacak ama bakalım. Evet arkadaşlar, iki bin yirmi beş güncel ustalıklarımız bu şekilde. Şöyle tekrardan şöyle bir ilerletelim. Pek fazla bir değişiklik yapmadık. Sadece saldırıda bir değişiklik. Buradan aldık. Buraya verdik. Budur. Evet arkadaşlar, umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Herkese iyi oyunlar, bol şanslar.